Ağaçtan düştü, çocuk da karnının üstüne düştü.
Tamam beyefendi, sakin olun. Burada bekleyin.
Tamam, yardım edin ne olur.
Allah'ın cezası, yaptın yine yapacağını değil mi? İclal, Mert'e bir baksana. O aptal kızla beraber ağaçtan düşmüşler. İclal. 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 Yavrum. İclal. İclal. Kızım. Yavrum. Yavrum İclal. Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım? İclal. İclal aç gözlerini yavrum.
Nasıl? Ha? Durumu nasıl? Kendine geldi mi?
Kendine geldi ama
Ama ne?
maalesef bebeği kaybettik.
Bebek? Doktor hanım bir hata yapıyor olmayasınız ha? Hastaları falan karıştırıyorsunuzdur belki de.
Beyefendi siz buraya Nur Demiray ile birlikte gelmediniz mi?
Bebek mi? Bizim haberimiz yoktu. Bizim haberimiz yoktu. Bundan söylediniz mi? Karıma Nur'a söylediniz mi bunu? Ha? Allah kahretsin, yıkılmıştır şimdi. E beni de beklemeniz gerekiyordu. Biz beraberken söylemeliydiniz bize. Ya ben bu haldeysem o kim bilir ne haldedir. Allah kahretsin, bizim haberimiz yoktu bebekten.
Beyefendi bir yanlış anlama var galiba. Eşiniz hamile olduğunu biliyordu.
Nasıl?
Eşinizin gebelik takibini ben yapıyordum.
Gebelik takibi mi?
Evet. Bir haftadır gebeliği ben izliyordum. Ya görünen bir sorun yoktu ama gebeliğin ilk dönemlerinde düşük riski olur. Yüksekten düşmüş olması.
Karımı görmek istiyorum. Karımı görmek istiyorum.
Yavrum. Yavrum aç gözünü yavrum.
Allah'ım ne oldu ki böyle birden? Ambulans şimdi gelir Aytül Hanım. Siz?
Çık. Çık Mert'e bak. Sakın aşağı inmesin.
Tamam, tamam.
Cahit! Cahit!
İclal! Ne oldu ona Aytül Hanım?
Ambulans gelecek şimdi.
Yine ambulansı bekleyemeyiz. Ah.
Söylediğim gibi serumunda sakinleştirici var. Birkaç saat onun etkisiyle uyuyacak. Ben taburcu etmeden tekrar kontrole geleceğim. Geçmiş olsun.
Nasıl sakladın Nur? Bebeğimizi benden nasıl sakladın?
Kurtarın kızımı. Yalvarırım kurtarın kızımı, kurtarın kızımı. Ah kızım, yavrum.
Acil nerede?
Buyurun bu taraftan.
Nabzı. Nabzı çok yavaş.
Yavrum, yavrum.
Düştü mü? Yaralı mı? Nesi var?
Zehirlendi.
Gıda zehirlenmesi mi?
Söylesene Aytül Hanım, neden zehirlendi İclal?
İlaçtan, tansiyon, tansiyon ilacı.
İclal tansiyon hapı mı kullanıyor?
Sizi dışarıya alabilir miyiz?
Gel ya. Tamam ya, sanki sakat kaldık.
Sana yardım eden de kabahat.
Emin.
Ya bırak anne ya. Söylenecek çok şey var bu bencile de.
Sana hesap mı vereceğim be?
Sen yat kalk tövbe et kızım.
Şşt.
Canına kıymanın günahını.
Emin. Sus yeter diyorum artık.
Ya anne sen daha yeni kalp şey geçirdin. Dünden beri sana yaşattıklarına bak. Bırak artık şunu ya. Birazcık kendi canını düşün. Birazcık dinlen.
Anneyim ben. Benim evlatlarımdan başka canım yok.
Allah'ım neden almadın canımı? Neden almadın, neden?
Rabbine şükredeceğine, tövbe edip af dileyeceğine bir de neden diye isyan ediyorsun ha?
Hiçbir şey bilmeden konuşuyorsun yine. Her şey bitti artık. Ben ben bundan sonra burada yaşayacağım hayata hayat mı diyeceğim zannediyorsun? Benim hayatım bitti.
Yazıklar olsun o Cahit Efendi'ye, boyu posu devrilsin. Bey dediğim kabahat. Nasıl kanına girip sebebin olduysa pılı pırtıyı toplayalım, iki çift lafım olacak ona.
Ne, ne demek pılıyı pırtıyı toplamak?
Ya ne olacaktı? Ha? Bunca zamandır bey dediğim adam gencecik kızımın kanına girmiş. Benim gonca gülümü soldurmuş. Benim yavrum acısından canını kıymalara kalkmış. Ya ne olacaktı? Artık bunların yanında yediğim bir lokma ekmek haram bana. Artık seni o adamla aynı çatı altında bir dakika tutmam ben. Artık burada...
Artık ben bu evde değilim anne. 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 Anne ben evsizim. Anne ben işsizim. Anne ben hiçbir şeysizim. Benim hiçbir şeyim yok. Benim hiçbir şeyim yok artık.
Nasıl sakladın bebeğimizi benden Nur? Neden? Ha? Neden? Nasıl yaparsın bunu bize? Haberim bile yoktu, Allah kahretsin. İkimizin parçasından benim haberim bile yoktu. Neden? Ha? Neden? Bu kadar mı uzaklaştın benden Nur? Ha? Böyle mi çıkardın acısını? Allah kahretsin. İçimden ne yapmak geliyor biliyor musun? Sana sarılmak geliyor. Sana sıkı sıkı sarılmak. Şu uykunda bile akan gözyaşlarını elimle silmek. Seni bağrıma basmak geliyor içimden. Merak etme, bunu da aşacağız. Her şeyin üstesinden geldiğimiz gibi bunun da üstesinden geleceğiz demek geliyor içimden. Sonra da yüzüne bile bakmadan çekip gitmek geliyor. Neden bunu yaptın bize? Ha? Nur, bunu neden yaptın bize?
Yiğit. Yiğit.
Kendine gelmeye başlamış. Sizi dışarı alalım. Doktor son kontrolü yaptıktan sonra size haber veririz.
Gitme Yiğit. Yiğit. Yiğit gitme.
Allah'ım neden bu hastaneye geldik? Neden başka bir hastaneye gitmedik?